Merhaba dostlar. Hatipler slash Buyukkizlkum plajından Mugada plajına doğru yola çıktım. Aa, yine şöyle asfalt yol ama çok fazla çıkış inşallah olmaz. Güzel yeşillikler arasında yürüyüşe devam ediyoruz. Ee, neden Hatipler slash Buyukkizlkum dedim? Bir önceki videomda e, onu açıkladım. O videoyu seyredebilirsiniz. Yolda güzel bir şeyler görebilirsem yine çekmeye çalışırım. Yoksa Mugada'da görüşmek üzere. Aa, böyle Mugada'ya devam ederken hoş bir şey buldum. Eski tip bir su kuyusu. Ya böyle yolun kenarında ne için kullanılıyor bilmiyorum ama sesi dinleyin. Oh! E o. Burayı sulamak için mi kullanıyorlar ya? Bu içilmez, bulanık görünüyor. Allah Allah. Böyle de bir şey. Hani göstereyim istedim. Soracağım. Şimdi şu araç, araçlar gidiyor. Geldiğim yol bu taraf. Ee, bu tarafta da tabela var. Şurada da Türkiye Cumhuriyeti Bartın İl Özel İdaresi Arıönü, Mugada, Karavan Park ve Çadır Alanları Bungalov Evleri tabelası var. Böyle gidiyor. Ya bu yolun nereye gittiğini bilmiyorum işin açıkçası. Ben öncelikle devlet kurumu olduğuna göre İl Özel İdare'nin plaj bölümüne doğru bir gideceğim. Bakalım neler var bizi, neler karşılayacak. Ee, daha sonra yine yer hakkında, Mugada hakkında ve burası hakkında bilgi vermeye çalışırım öğrendikten sonra. Tekrar merhaba. E ben geldim şurada Bartın Özel, Özel İdaresi Mugada Karavan Kamp Alanı yazıyor da çadır alanı nerede bilmiyorum. Burada böyle şurada da bir şeyler var. Şurada denize girenler var. Sahil kumsal Mugada olarak burası herhalde. Ee, şimdi konuşacağım. Ne yapabilirim? Nereye çadır kurabilirim? Ne yapabiliriz? Ondan sonra yine kısa bilgi vermeye çalışırım.
Alınıyor. Mail, e, maille randevu yapılıyor. Ayrı olarak alınıyor.
Herkese merhabalar. Ve şimdi bu Mugada e, İl Özel İdaresi kampının olduğu yere geldim. Şu şeyleri, fiyat listesini gösterebilir miyim?
Tabii ki efendim.
Öncelikle fiyat listesi kamu personeli ve kamu dışı gelenler için e, bungalov evler var. E, karavan park alanları. Bungalov kamu personeli yüz seksen, kamu dışı iki yüz yirmi beş, arı şey e, karavan kırk ve kırk beş, çadır otuz ve kırk, Bir de elektrik ücretleri var, onar lira. Yalnız şöyle bir şey var. Kesinlikle bekar gelmeyin. Aile kabul ediliyormuş. Artı İl Özel İdaresi'nin, Bartın İl Özel İdaresi'nin sitesi, internet sitesi değil mi? İnternet sitesine giriş yapıyorsunuz. Oradan randevu ile gelebiliyorsunuz.
Mail göndermeniz
Mail gönderilmesi gerekiyormuş. Ee, mail göndererek randevusuz yine kabul etmiyorlar. Şimdi ben bekar olduğum için giremiyorum zaten. Farklı bir çözüm yolu bulmaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Merhabalar. Bartın İl Özel İdaresi'nin şartlarını söyledikten sonra genel olarak halkın geldiği bölge. Burada tesisler var ama ee, bu taraflarda çadır kurabilir miyim, kuramaz mıyım? Ee, geride kalan yerlerde birkaç tane açık alan, çimenlik alan vesaire vardı. Durum tam ne olarak bilmiyorum. Gidip öğreneceğiz, soracağız. Nedir ne değildir. Konu hakkında tekrar bilgi vereceğim. Ya bu arada ee, tekrar merhaba. Geldim. Şöyle bir çay molası veriyorum burada. Burada çadır kurulacak yerler varmış. Şöyle göstereyim. Burası otopark. Araçla gelenler için. Şu arkada ağaçlık bölümde uygun yerler olduğu söylendi. Ee, denize girilen yerler, plaj. Ee, yine arka bölümde yeme içme yerleri var. Ya burası Hatiplere göre daha aktif. Ama çok güzel bir yer. Şimdi yorgunum. Biraz dinleneceğim. Daha sonra tekrar öğrendiklerimi, bilgileri, bilgileri aktarmaya çalışırım. Benim çadır. Kamp yaptırılmıyor. İşte bir kamping alanı varmış. Ee, yok bekara. Yok işte dışarıdan çadır kurmaya izin vermiyormuş. Kendi çadırlarını kiralıyormuş, yüz lira mı falan bir şeyler söylediler. Hayır, tam ne olduğunu ben de bilmiyorum. Öf. Bu arada Mugada ile ilgili e, unutmuş olabilirim, belki söylemiş olabilirim. Birkaç bilgi vereyim. Ee, Mugada'da tesisler var. Çadır kurabileceğiniz alan var. Ee, Yani çadır kurabileceğiniz alanlar fazlaca. Çadırla gelecekseniz. Araba çadırla gelecekseniz yine sorun yok. Ee, imkanlar fazla. Yani markettir, yeme içme her türlü. Ya yeme içme uzun. Şöyle ben bir denemek için dün e, söylemesi ayıptır. Bir tavuk döner, yarım ekmek yedim. Yanına işte su, e, iki tane pardon üç tane çay, on üç lira para verdim. Yani fiyat oranını oradan hesaplayın. Ya uygun geldi bana. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz. Ee, ya Mugada plajında her türlü imkan var, onu söyleyeyim. Ee, bu arada bir şeyler göstermek istiyorum. Şimdi ön kamerayla çekim yapıyorum da kapatıp arka kamerayla çekim yapacağım. O şekilde anlatacağım size. Arka kameraya geçiş yaptım. Şu karşıdaki plajı görüyor musunuz? Biraz büyütelim. Heh. O ilk kamp yaptığım Buyukkizlkum Hatipler plajının olduğu yer. Oradan arka taraftan dolaşıyorsunuz. Direkt geçiş olmadığı için köy yollarından Mugada'ya geliyorsunuz. altı buçuk kilometre kadar. Buradan Güzelcehisar'a yanlış Google haritalardan yanlış bakmadıysam yaklaşık e, yedi buçuk kilometre falan veya sekiz kilometre herhalde, öyle bir şey. Bu arada şurada limanların olduğu bir bölüm var. Orası da arka tarafta Filyos Limanı, Zonguldak Limanı olarak geçiyor. Ee, bayağı bir süredir çıkıyorum. bir buçuk iki kilometredir. Hala çıkış devam ediyor. Aa, şöyle bir yerde kendime yer buldum. Çekim yapıyorum. Yine böyle güzel bir manzara bulabilirsem daha sonra çekim yaparım. Ama her taraf yeşillik, sık ağaçlık, ormanlık. Karadeniz'in güzelliği.